Abi kaymakam kendi mi söyledi? Hele bana onu bir söyle. Sana söyledi mi? Yani kendisi ağzıyla beni... Sen ağzıyla beni çağırdı mı? Sen duydun mu?
Lan gel.
Yok vallahi gelmem.
Lan yürü.
Gelmiyorum yok ya. Söyledi mi söylemedi mi?
Lan bir sus sus.
Kendisi... Tamam ben ona bir şey yapmadım ki abi. Yemin içerim bir şey yapmadım ya.
Yürü.
Ben onu seviyorum ya.
Lan tamam seviyor doğru.
Vallahi bak şakalaştık. Ben havaalanından aldım abi ilçeye getirdim. Bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yap. Tam kendisi mi çağırdı? Bana onu bir söyle.
Gel gel.
Abi Fatih abi ya. Ya abi hele şuna bir şey söyle ya. Sabahtan beri diyorum bir şey yapmamışım diye saygısızlık etmemişim. Beraber çatışmaya girdik dedim. Ben ona saygısızlık etmedim. Kötü bir şey söylemedim diyorum ya sen söyle. Sen beni onlardan sandın değil mi? Yemin ederim ben biliyordum ama abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen burada kime sorsan sana der ki abi bu dermandır taksisi var. Ben burada abi ekmeğinin peşinde bir insan.
Bir susarsan bir şey söyleyeceğim. Bir sus. Sen ayda kaç para kazanıyorsun?
bin beş yüz falan abi.
bin beş yüz.
Vergi değil mi? Vallahi biliyordum ben böyle olacağını. Ama ben sana bir şey söyleyeyim abi bak biz yedi tane kardeşiz. Benim ortancı ablam çalışmıyor. Babam çalışmıyor, en küçüğü var bir tane. Onun da bütün okul masraflarını ben üstüme almışım. Niye biliyorsun? Hani babam çalışmıyor diyorum ya. Bari diyorum eve katkı sağlamak amacıyla böyle bir şey.
Bir sus be adam be! Allah Allah, sus be ya! Şimdi sana bir iş teklifim var. Ama bak sadece evet ya da hayır diyeceksin. Başka tek laf etmek yok, anlaşıldı mı?
İş teklifi mi?
Dur, sus. Senin makam şoförüm yapmak istiyorum, tamam mı? Aylık üç bin lira maaş artı sigorta. Evet mi hayır mı?
Peki bir şey sorabilir miyim abi?
Sor.
Araba nedir? Kabul.
Sormayacağım bir şey.
Yok vallahi sormayacağım, kabul.
İyi. Hadi şu işe giriş işlemlerini halledelim.